Not defterinden herkese merhaba. Merkez Bankası'nın beklenen para politikası kurulu toplantısı gerçekleşti. Sıcağı sıcağına Haluk Bürümcekçi ile beraber her hafta olduğu gibi değerlendireceğiz. Haluk Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Haluk Bey, Merkez Bankası esasında piyasa, piyasaların beklentisi dahilinde bir karar aldı.
Evet, evet.
Ben size hem kararı soracağım hem metne baktığımızda metne, metinde özellikle enflasyon paragrafında bir değişiklik e, göze çarptı.
Hı hı. Aynen.
Siz kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Metinde enflasyona dair verilen mesajlardaki havayı nasıl sezdiniz? Ne gördünüz?
E, havayı e, bültene attığım, kendi bültenime attığım başlık e, güzel özetliyor. Merkez Bankası risklere karşı güvercin duruşu tercih etti diye bir başlık attım. Yani nasıl algıladığım benim oradan anlaşılıyor. Şimdi onu niye dediğimi anlatmaya çalışayım. E, şimdi bu karar öncesi sizin olan yayınlarımızda kendi görüşüm olarak aslında Ekim'den beri faiz indirmemesi gerektiğini yüzde on altı hedefinde ciddiyse ve değişmeyecekse söylüyordum ama faiz indirim yanlı olduğunu da biliyoruz Merkez Bankası'nın e, ve bu doğrultuda bari yapacaksa hani şahin görünmek için yüz yapsa daha iyi olur. Hani illa yapacaksa diyordum. Ama şöyle diyordum, e, çok onu da çok beklemiyorum. Çünkü Merkez Bankası genellikle e, anketleri yani piyasa beklentisini önemsiyor. Onu çok aşmayacaktır. Hani anket ne çıkarsa onu yapacaktır gibi bir şey de ekliyordum. E, öyle oldu. Yani yüz elli oldu biliyorsunuz anketlerde. Belki iki yüz diyenler de vardı ama ağırlıklı olarak hani yüz elliye doğru bir yığılma vardı. Onu şey yapmış oldu. Dolayısıyla piyasa açısından nötr oldu. Bu, bu sabah e, aslında bir haber vardı Bloomberg'de, işte Merkez Bankası Başkanı yabancılarla konuşmalarında biraz daha ihtiyatlı e, sinyaller verdi gibi. E, o bir sabah piyasayı belki acaba yüz mü olacak falan diye bir düşündürdü ama boş çıktı o beklenti. E, yüz elli yapıldı. Koridor değişmedi. Yani üst sınırla olan makas daha yüksek kaldı. üç yüz baz puan kaldı ve kırk bir olarak. Yani gerekirse e, o asimetrik olarak orayı kullanabilir. Metne baktığımızda çok büyük değişiklik yok. Yani çok heyecan verici bir toplantı sonucu olmadı. E, ama şunu görüyoruz net bir şekilde. Enflasyon görünümüyle ilgili değerlendirmeleri Ekim'de en son görmüştük tabii, Kasım'da toplantı olmadığı için bayağı değişmiş, bayağı olumlu yöne doğru geçmiş. Hani risklerden bahsedilmiyor ama ediliyor ama yine de bu risklere rağmen yüz ellide indirime gidilebiliyor ve genel olarak enflasyon görünümüyle ilgili olumlu konuşmayı tercih etmiş Merkez Bankası.
Peki ileriye dönük olarak baktığımızda nasıl bir tablo görürsünüz? Merkez Bankası önümüzdeki aylarda ne yapabilir bu Tabii metinden bunu çıkarmak şu aşamada zor ama özellikle enflasyondaki beklentilere paralel olarak sormak istiyorum.
Evet. Tabii ki. Hmm. Yani tabii ki bir yıl önceki gördüğümüz aylık rakamlardan daha düşük rakamlar çıkacak diye bekliyoruz ki yıllık enflasyon düşecek diyoruz. Zaten hikaye o. O yüzden o çok heyecan verici değil. Yani o Ocak'ta geçen yılın Ocak ayının beş gibi bir enflasyonu çıkıp yerine daha düşük dörtler veya biraz altında gelmesi herhalde doğal karşılanmalı. Ama bu doğallık tabii onunla ilgili belirsizlik şu anda var. Hani asgari ücreti bilmeden bir kere e, bunlarla ilgili önden tahminler yanıltıcı olur. Ama mesela şu Aralık için, Aralık enflasyonu için de erken olsa da ayın on birindeyiz. Aralık için yine düşük bir enflasyon olacağı, yani bir civarı, birin belki biraz altı, belki biraz üzeri e, olabileceği, yılı otuz bir civarında kapatacağımız aşağı yukarı üç aşağı beş yukarı gözüküyor. Yani onlar çok yeni bilgi vermeyecek. Ve buradan da tabii Merkez Bankası'nın ileride ne düşündüğüne dair bir yönlendirme, bir sinyal yok. Yani para politikası duruşuyla ilgili. Ama bir faiz indirim yanlı olduğunu bildiğimizden piyasada bunu düşündüğünden diyor ki e, Merkez Bankası son anketlerde yani yüz elli beklenirken gelecek yılda on puan daha düşürür diyordu. Yani yirmi sekize indirir diyordu piyasa medyan beklenti olarak. Bu beklentiler yirmi beş ila otuz bir arası dağılıyordu. Ee, yirmi yani on puanlık bir şey koyuyordu. Ben de bunun yüksek olduğunu, hani daha e, sınırlı olması gerektiğini düşündüğümü söylüyordum. Ama hani tabii ki sonuçta bugünden Merkez Bankası da ne ölçüde gevşetebileceğini bilmiyordur. Çünkü kritik e, kararları görecek. Onun Ocak, Şubat enflasyonlarına yansımalarını izleyecek. O kararlar bir kere başta asgari ücret olmak üzere beklentilerin üstündeyse tabii o süreci yönetmek falan zor olacak e, bence. O yüzden bunları daha çok konuşuruz. E, ama hani ben şunu vurgulamak için e, güvercin duruş dedim. Hani önden yüklemeli bir indirim yapıyor gibi oluyor. Yani bunları bu risklere rağmen yapılabiliyor olması önden yüklemeli yapılıyor. Bir de biraz daha kullanılan cümlelere baktığımızda mesela şunu da görüyoruz. Aslında ihtiyatlı olmasını e, gerektirecek ifadeler var ama sonra onu başka cümlelerle giderildiğini görüyoruz. Mesela üçüncü çeyrekte dönemlik büyüme öngörülenden yüksek gerçekleşmiştir diyor ama sonrasında son çeyrek öncü göstergeleri talep koşullarının dezenflasyon sürecine verdiği desteğin sürdüğüne işaret etmektedir diyor ama hani biz aynı göstergelere baktığımızda talebin çok zayıfladığına dair bir şey ben e, görmüyorum. Yani bir anda özel tüketim veya öbür taraflarda üçüncü çeyrekten daha zayıf bir görüntü falan e, açıkçası biz göremiyoruz. O yüzden biraz güvercin tarafta değerlendirmemizin nedeni bu. Ama şunları da söyleyeyim, yani çok e, birazcık hani temkinli yönde ne, neleri söylemiş, e, şu, şu da denebilir. Mesela ana eğilimdeki iyileşmeyi bir miktar gerilemiştir demiş. Yani onu çok böyle belirgin gerilemiştir falan gibi böyle vurgulamamış. Hani orada bir şey yapmış ve şeyi söylemiş en azından enflasyon beklentileri, fiyatlama davranışları iyileşmekle birlikte risk unsuru olmayı sürdürecek falan demiş. Yani bunlar en azından hani bir şey ararsanız ihtiyatlı tarafta söylediği bir şeyler. Yani cımbızla çekerseniz bu, bu cümleler var. Ama e, ağırlıklı şey ihtiyatlı tarafta değil. Yani biz öyle görmeyi umuyorduk. Ben öyle görmeyi umuyordum en azından. Ama çok temkinli tarafta değil, daha güvercin tarafta gördüm Merkez Bankası'nı.
Peki asgari ücrete dikkat çektiniz. Ben size asgari ücret tartışmalarını da sormak istiyorum.
Evet.
Asgari ücret belirlenecek. Buna ilişkin maratonda başlıyor artık. Farklı mesajlar var. Biz e, mesele ekonomide akademisyenlere, ekonomistlerin dahil olduğu bir anket yaptık. Asgari ücrete ne kadar zam beklenebileceğini de sorduk orada.
Hı hı.
Yanıt veren katılımcıların ortalama asgari ücret zam beklentisi yüzde yirmi yedi buçuk seviyesindeydi.
Hı hı. Evet.
Ne beklememiz lazım asgari ücreti? Siz ne bekliyorsunuz? Bunu soracağım. Tabii bununla beraber Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugün yapmış olduğu bir açıklama vardı. Orada da Erdoğan işverenden elini taşın altına koymasını beklediğine dair işaretler gördük.
Evet.
Bunu nasıl yorumlamamız gerekir? Sizin beklentileriniz nasıl bu noktada?
Evet, şimdi ilk toplantı yarın olacak. Herhalde bir, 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 birkaç toplantı sonrası açıklanır. E, ayın herhalde yirmi beşi itibariyle falan görmüş oluruz. Yani bir iki hafta içinde netleşir. Bu toplantı öncesi durum şöyleydi. Genelde geçmiş yıllarda işçi sendikaları masaya oturduğunda genelde Türk İş de tabii bunda taraflardan biri olarak katıldığında genelde kendi açlık sınırı endeksinden yola çıkıp o yönde talepler iletirdi ve hatta onun daha üzerinde olmasını tabii talep ederdi. Genelde de üzerinde olmazdı ama en azından açlık sınırını yakalayan bir artışlar son beş altı yıldır görmekteydik. Hatta seçim öncesi daha fazla olduğunu da gördük. Buna karşılık şu anda baktığımızda bu makasın çok açıldığını görüyoruz. Yani son Kasım rakamıyla beraber açlık sınırıyla olan fark asgari ücretin yüzde otuz beşe çıktı şimdiden. Yani daha Aralık açlık sınırı endeksi veya Ocak'taki yükselişler olmadan bile otuz beşte gözüküyor. Dolayısıyla bu sefer aynı senaryo biraz zor görünüyor öyle olması. Ama sizin ankette de görüldüğü gibi beklentiler bir hayli yüksek. Yani yirmi sekizde bence gelecek yılın on altı hedefi dikkate alındığında bunun değişmeyeceğini varsayarsanız çok yüksek, bununla çok uyumlu olmayan artışlara işaret ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın TİSK'te elini taşın altına koymalı mesajı önemli. Çünkü burada hani sonuçta bu karar işte merkezi yönetim bütçesini etkileyen falan bir karar değil. Onu diğer Yani taraflar, toplumdaki diğer tarafları ilgilendiren bir konu. Hükümet arabuluculuk yapılıyor ama siyaseten tabii orada hükümetin aldığı, tuttuğu taraf diyeyim ya da onun e, önemi var tabii ki karar açısından. E, buradaki sanki sinyal hani siz, siz de biraz hani arttırın, biraz yüksek belirleyin gibi bir konuşurken, yani bunun pazarlıkları yapılırken diyeyim ya da masada bunlar taraflar arasında görüşürken daha yüksek belirleyin gibi bir mesaj sanki var. Bu bence öyle algılanır. Ve bence de asgari ücretin yani geçmişte tabii bu kadar modellerde asgari ücreti çok öne çıkarmıyorduk. Yani tabii ki son yıllardaki artışıyla beraber, bazı yıllardaki yapılan yüksek oranlı artışlarla beraber önemli oldu ve sinyal etkisi çok daha fazla oldu. Geçen sene hatırlarsanız yüzde otuz gibi bir artış yapıldı ve enflasyonun dikkat ederseniz bu yılı o civarlarda bitireceği anlaşılıyor, otuz bir civarında. Bence bu yıl içinde açıklanacak asgari ücret artışı çok önemli sinyal olacaktır diğer ücret şeyler açısından ve ekonomideki diğer fiyat belirleyenler açısından, fiyatlama davranışları açısından diyeyim, çok önemli olacaktır. Ben kritik görüyorum. O yüzden ben bunları görmeden hani gelecek yıl için çok net konuşmayı ne enflasyonda ne işte politika, para politikası faizinde çok net konuşmak bana doğru gelmiyor. Yani iddialı konuşmak ya da diyeyim. O yüzden ben de merakla bekliyorum bu kararı.
Peki Haluk Bey, bu noktada metne, Merkez Bankası'nın bugünkü kararına ve P P K metnine geri dönecek olursak bir diğer size sormak istediğim soru makro ihtiyati taraf. İleriye dönük olarak verilen bir mesaj gördünüz mü?
O ilgili paragraflarda önceki toplantıya göre, Ekim'dekine göre hiçbir değişiklik yok. Yani orada diyor ki e, kredi ve mevduat piyasalarının öngörülerinin dışında gelişmeler olması halinde parasal aktarım mekanizması ilave makro ihtiyati adımlarla desteklenecektir diyor. E, yani bu tamamen aynı bu mesaj önceki şeyde. Yani acil bir adım atılması gerekmediğini söylüyor ve e, aslında kredi tavanları ile ilgili kritik olan o konu yakın vadede bir değişiklik e, öngörülmediğini söylüyor bize. Bunu zaten konuşuyorduk. Bu yılın kredi tavanları yeni yıla girerken aslında belki gözden geçirmek lazım. Şu anlamda yani bunu gevşetmek anlamında değil de hatta sıkmak anlamında belki bir şey yapılması lazım ama beklenti tabii o yönde değil. Bankacılık sektöründe ikin, ikinci yarıda bunların tamamen gevşetilmesi beklentisi var. Bana bu biraz erken geliyor. Çok gerçekçi gelmiyor. Hele ki faiz indirimleri tabii hızlı bir şekilde yüz elliye hızlanmış bir durumumuz var. Belki gelecek yıl daha güçlü adımlar da göreceğiz. Yani o böyle, böyle bir gevşeme sürecinde kredi sınırlarının korunması lazım diye düşünüyorum. Hatta işte enflasyonla uyumlu olarak, enflasyon hedefiyle uyumlu olarak bu yıl çünkü otuzla uyumlu olan kredi artışlarıyla on altı ile uyumlu olan kredi artışları aynı olamaz. Dolayısıyla onda da gözden geçirmesi lazım. O yüzden çok beklenti içinde olmamak lazım ilk aylarda özellikle ve bunun devam edeceğini düşünüyorum ben. Ve çok önemli bir genel politika bileşiminin çok önemli parçası olarak görmeye devam ediyorum.
Peki son olarak yurt dışına çıkmak istiyorum. Bu hafta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ile beraber merakla beklenen bir diğer karar da F E D'ti.
Fed yirmi beş puanlık bir faiz indirimi piyasaların beklentisi dahilinde gerçekleştirdi. Ben bu karardan ziyade bu karara paralel olarak verilen projeksiyonlar, ekonom-, ekonomideki gidişata dair verilen mesajlar ve özellikle Powell'ın açıklamalarını sormak istiyorum. Orada önümüzdeki sürece dair e, ne mesaj aldınız, ne sinyal aldınız?
Evet, yani şimdi toplantıda beklendiği gibi oldu ve üyelerin görüşleri de bayağı dağıldı. Ve hatta işte bir üyenin yine elli baz puan beklediği şey, oy kullandığı Miran, Trump'ın atadığı üyenin iki üyenin de değişim olmaması yönünde oy kullandığını gördük. Bunları bekliyorduk zaten böyle olmasını. Artı işsizlik tahminleri ise değişmedi ve enflasyon tahminleri hafif aşağı çekildi. Çok sıfır virgül bir puanlık iki yıl için aşağı çekildiğini gördük. Yani normalde böyle bir tablo hani çok faiz indirimini gerektirecek bir tablo gibi durmuyor aslında bakarsak. Hep söylüyorduk. Biraz ben, Powell'ın da zorlandığını anlıyoruz burada. Hani konsensüsü de zaten sağlayamıyor ama genel olarak indirim yönünde kalmayı tercih ediyor Powell da. Ağırlığını o yönde koyuyor belli ki karar bu, bu yönde çıktığına göre bunu söyleyebiliriz. Ama şöyle diyorduk, bu kararın yirmi beş baz puan olması çok önemli değil. Yani olacaktır ama sonrasında bir değişiklik olacak mı? Bir, birer indirim çünkü öngörüyor yirmi altı ve yirmi yedide, iki bin yirmi altı yirmi yedide. E, Bunların değişmediğini gördük. Yani orada ihtiyatlı bir faiz patikası tekrarlanmış durumda. E, ama piyasa e, bunu da çok satın almıyor. E, hala şöyle yapıyor. E, e, sen daha fazla yaparsın şeyini. Hatta bir ara biliyorsun üç, üç indirim gibi konuşuluyordu. Şimdi biraz iki ile üç arası gibi e, hafif e, değişse de daha fazla indirim yapılabileceğini düşünüyor. Bunun arka planında tabii başkan değişikliği olacak olması falan da var. Ama yine de genel olarak Powell'ın mesajlarının hani orada da Powell mesajlarının da güvercin algılandığını söyleyebilirim. Yani şahin bir şey beklenirken biraz güvercin algılandı. Niye? İki tane unsuru var. Bir tanesi e, böyle e, durma sinyali vermiş olsa da e, kullandığı bir cümleyle ki burada diyor ki e, e, ek ayarlamaların, yani faizdeki ek ayarlamanın kapsamı zamanlamasını değerlendirirken diye bir ifade kullanıyordu. Bunu tekrar e, metne ekledi. Yani bu durduğu, durma öncesi kullandığı bir e, vurguydu. Bunu bir kere bu bunu görüyoruz. Tamam ama bunun e, bunu demesine rağmen e, çok fazla veri Ocak ayındaki toplantıya kadar çok fazla veri geleceğini e, yeniden değerlendireceklerini falan söyledi. Yani biraz kapıyı da e, açık bırakmış oldu. Bence bu taraftan biraz daha e, güvercin algılandı. Bir de istihdamla ilgili bir yorumu oldu. Enteresan, çünkü istihdam verilerini görmüyoruz ya bir süredir. Şey dedi, e, aylık istihdam artışları hani yüksek görünüyor dedi. E, fazla e, yazılmış olabilir falan gibi bir şeyler dedi. Aslında normalde yirmi binlik bir düşüş e, biz görüyoruz falan gibi enteresan bir, şimdiye kadar görmediğimiz bir yorum yaptı. Yani istihdam artışı zaten çok güçlü değil ama o bile over, yani fazla yazılmış gibi bir overstated falan diye bir şey yaptı. E, vurgu kullandı. Bu da enteresan. Bu da güvercin algılandı. Bir de tabii şu e, ki çok aslında bu bir Q E gibi değil, yani niceliksel e, gevşeme gibi değil ama e, rezervleri, sistemdeki likiditeyi desteklemek için e, gelecek haftada, pardon hatta yarından itibaren ayda kırk milyar dolar bono almaya başlayacak. Kısa vadeli hazine bonosu alımı başlayacak. Yani biraz bilanço aslında genişletecek. E, ayda kırk milyar, biliyorsunuz e, bilanço küçülme sürecini durdurmuştu. Ama onlar tabii daha uzun vadeli tahviller falandı. Şimdi burada rezervleri desteklemek, likidite anlamında e, çok gecelik faizlerde oynaklık olmasın diye buna başlayacak. Bu da tabii ucu açık bir süre, e, süreç. E, eğer çok uzar ve e, boyut yüksek olursa bu sefer piyasa bunu da hani gevşeme yönünde bir e, araç gibi görebilir. Ama şu an için öyle görmesine gerek yok. Yani bütün bunları eklediğimizde e, algılamanın hani e, Fed açısından e, güvercin yönde olduğunu söyleyebiliriz tabii ki.
iki bin yirmi altıda bize nasıl bir tablo bekleyecek hem Fed tarafından hem e, bizim Merkez Bankamız tarafından sizinle programlarımızda sıklıkla değerlendireceğiz.
Aynen.
Haluk Bey, bu bölümü isterseniz Merkez Bankası'nın P P K kararına ayırmış olalım.
Evet.
Ee, önümüzdeki hafta detaylı olarak konuşmaya devam ederiz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun.
Hoşça kalın.